Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. İsviçre'ye selamlar, sevgiler, saygılar. İsviçre'de de bir takım bizim altın bileziklerimizden hayırlı uğurlu olsun. Maşallah. Sübhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim'in adıyla İsviçre'de yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimin, bütün oyun kuşu besleyen dostlarıma lütfen kanalımızı beğenin. Abone olmayı unutmayın. Ay maşallah ki maşallah. Osmanlı torunu, Osmanlı. Maşallah. Atası sağlam. Gerisi önemli değil. Evet. Şöyle de yakınlaştıralım abi. Şöyle diğer kuşları da göstereceğiz. Onlara da bakın. Evet. Ayağına sarı boncuğunu takalım. Mücverini. İşaretlerimizi koyalım kuşlarımızın ayaklarına. Evet abiler. Yine böyle benim efsane dumanlılardan. Bak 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 bak. Dumanlılardan, kara gözlerden, boz dumanlılardan dişi. Bununla da bu eş. Yavaş kızım, yavaş taklanı vur. Bir tanem yavaş taklanı vur. Bir tanem. Hay maşallah, hay maşallah. A kalite, A. Yapıyoruz biz bu sporu abiler be. Vallahi var ya, kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Şu gönderdiğim takımlara bakar mısınız? Maşallah. Beyazın poposunda yumurtası var. Bu dişimizin poposunda yumurtası var. Dişimizin güzelliğine, erkeğimizin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. İkisi de oyunlu maşallah. Subhanallah. Evet, evet. Daha bitmedi, daha bitmedi. Bir takım daha. Arkadaşlar en sonki çıkartacağım takım çok çılgın bir takım. Yani gerçekten bu özellikle bu göklerden İsviçre'de çok isteyecekler bizden de artık böyle bu göklerin limitleri çok yüksek. İyi paraya verildi o gökler. Onu da söylüyorum. Bak başta konuşuyorum, söylüyorum. Ama şunu söylerim abi. Gerçekten bu kuşlar Özellikle bak kendi kuşlarım demiyorum. Gökler kendi şahsi kuşum değil. Dışarıdan çok sevdiğim bir abimden aldım. Onun da dişisi burada. Allah'ım nazarlardan saklasın. Dişi dişi değil. Sanki hani derler ya, İsviçre'nin kurdu. Dişinin güzelliğine, erkeğin güzelliğine bakar mısınız abiler? Yani gerçekten söylüyorum. Dişi efsane, erkek de efsane. Maşallah, Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin. Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin. Yani beyler, ben malı övmüş gibi olmayayım ama yani gerçekten efsane bir takım. Efsane bir takım. Bu da dişisi. Yavaş taklanı vur bir tanem. Hı. Gerçekten efsane. Dişinin de popocuğunda yumurtası var. Dişi de çok güzel. Erkeğimiz de çok güzel. Dişimiz de çok hareketli. Yani beyler kuşları görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerçekten gerek yok. Erkeğimiz de efsane. Dişimiz de efsane. Beyler tabanca gibiler ya. Yani özellikle şu takıma ben hayran kaldım. İnşallah ben de en yakın zamanda böyle bir gök besleyeceğim. Şu anda çalışmalar yapıyoruz o abimizle. Dişiye bakar mısınız ya? Yani dişinin götünde yumurtacığı var. Kırılmasın, fazla da uğraşmıyor. Ama yani harbiden böyle bir takım. Yani Allah herkese nasip eylesin abiler. Yani hizmete bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar temiz, ne kadar düzenli, ne kadar pırıl pırıl. Abiler bundan başkası derler ya. Can sağlığı ya. Gerçekten can sağlığı. Kuşları görüyorsunuz abiler. Bakın karagözde dumanlım, gökler ensede, beyazlar ensede. Yani abiler. Kuşların durumu ortada arkadaşlar. Maşallahları var yani. Şükür. Allah'ımıza şükürler olsun. Hamdolsun. Bugünlerimize hamdolsun. Şükür. Evet. Evet. Bu kolimiz biraz büyük. Biraz buradan da Şok Market'e teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çünkü büyük kutularım kalmadı. Ya dedim kardeşim bir tane sıfır kutu ver. Ben dedim ikinci el kutu istemiyorum. Sıfır kutu istiyorum. Ben dedim mahcup olmak istemiyorum kimseye. Yani gerçekten kolilerim var ama ufak. Onlar ufak. Allah razı olsun. Şok Market'e de teşekkür ediyoruz. Yani abi böyle gazeteyle dolduram ki geniş geniş gitsinler arkadaş. Tertemiz gitsinler hayvanlar. Evet, yine Almanya ses getiriyor abiler. Almanya ses getiriyor.
Almanya ses getiriyor beyler. Dişimizin iki tanesinin yumurtası bende. Valla yumurtalara bile 1 milyar verseniz vermem. <laughs> O derece bir dişi. Beyler bu da Ferhat abimiz Almanya'da bizi temsil edecek. Almanya'da bizi temsil edecek Allah'ın izniyle. Beyaz boncuklu da Almanya'ya hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu kuşun videosu da YouTube'da var biliyorsunuz. Maşallah tabanca gibi dişimiz. Gittiğin yerde hiçbir zaman bizleri unutma. İnşallah daha iyi, daha güzel yerlere getirir. Önemli olan kuş beslemek değil. Önemli olan iki tane kuşa deyip de iki tane yem vermek, iki de su vermek değil abiler. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Ben abiler şimdi herkes herkesin hakkında konuşuyor. Herkes herkesin hakkında bir şeyler söylüyorlar. Abi ben buna inanmıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz abi? Şimdi atalar şöyle bir şey var demiştir. Meyve veren ağaç taşlanır. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz çok kalabalık kuşlar gitti. Fransa'ya gitti, Hollanda'ya gitti, Danimarka'ya gitti. Bu hafta da sadece İsviçre ile Almanya'nın kuşunu gönderiyorum. 7 tane kuş. Gerçekten çok da iyi paralara verdik. Değerinde verdik. Teşekkür ediyorum. Bana para gönderip, bana inanıp benimle ticaret yapan abilerime ben cani gönülden teşekkür ediyorum. Ufak da olsa bir konuşmak isterim. Abiler kanalımızı izleyin. Bakın yanlış anlamayın. Benim gönderdiğim sunum, yaptığım hizmet. Yani arkadaşlar ben gerçekten bak hani ben yani Cenab-ı Allah kurban olduğum Allah yukarıda. İnanın size abi beni arayın. Bak yurt dışındaki abilerime özellikle söylüyorum. Beni arayın. Deyin ki bak bana deyin ki Mehmet Kara. Bak Mehmet Kara ben buzdolabında daha yeni aldım. 1 milyar para verdim aldım işin açığı. İnnelerini de daha bugün getirttirdim. Deyin ki buna Mehmet Kara ben kuşlara canlı aşılarını yapıyorum. En pahalı karışık yemi kullanıyorum abi. Ben yalan söylemem. İstiyorsanız yukarıya da çıkayım yemi de göstereyim. Biliyorsunuz bugün zaten bir video çektim. Yemin başına tıklayın görün. Hani bir tane video attım. Bir takım beyazımız ölmüştü. O yemi kullanıyorum. Aşı kullanıyorum. Ama ben şunu söylüyorum. Abi kuşlarımın kalitesi ortada değil mi yani? Abiler ayak takımlarına bakar mısınız ya? Yani bir tek bunlarla kalmıyorum abi. Benden kuş alan abilerimin kuşlarını, duşlarını aldırıyorum. Yani abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak ben kendimi övmüş gibi hissedeceğim ama gerçekten söylüyorum yurt dışına acayip şekilde özeniyorum abi. Bak gerçekten söylüyorum. Yani bir tek yurt dışı değil Türkiye'ye de bu şekilde yapıyorum abi. Bak gerçekten söylüyorum. Yani bu videoları izleyin, dinleyin. Yani abiler ben yurt dışında işte o ona sormuş öyle olmuş bu. Ya abi bırakın. Anlatabiliyor muyum? İnsan insanı anlatmasın.
Bırakın abi. Benim ismim Mehmet Kara kardeşim. Herhangi bir şey olur, kuşun ölür, kalır. Ya ara beni de ki abi kuşun öldü, şöyle oldu, böyle oldu. Bunların telafisi olur. Kuş yerine konar abi. Para dediğin nedir ki? Elin, insanın elinin kiri. Bakmayın abiler. Biz Ankara'dayız abi, merak etmeyin. Bizim Allah'ımıza hamdolsun. Kurban olduğum Allah bize bir güç verdi. Bir sağlık verdi. Kurban olduğum Allah'ım, ben ne kazanıyorsam Rabbim sizlerin 5 misli 10 misli kazanmasını istiyorum. Abiler gerçekten söylüyorum. Her şey öyle edilötör olarak yapılabilecek bir iş değil. Yani gerçekten profesyonel yapıyorum bu işi. Aşısından tut, kullandığım yem kalitesinden tut, her şeyine kadar gerçekten dört dörtlük iş yapıyorum abi. Kim ne derse desin. Yani benim burada bir emeğim var. Bu emeğimi yani öyle basit bir emek değil. Yani Allah'ın kolisine para harcıyorum. Allah'ın gazetesine para harcıyorum. Yani arkadaşlar ben bu videonun başına bunu söylemek istemiyorum ama gidin sorun. Şu kadarı 3 kilo falan gelir. 1 kilo gazetenin şu anda fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 8,5-9 lira. Düşünün yani. Ben o kadarcık gazeteye 200 milyon 250 milyon para vermişimdir. Benden yana helal hoş olsun. Kazanıyorum ki vereceğim. Doğru mu abi? Şimdi sen ne kadar kalite yaparsan insanlar o kadar senden alışveriş yapar. Sen ne kadar temiz yaparsan insan... Ya bir düşünsene de bak, bu kuş satılalı tam tamına 1,5-2 hafta oldu. Kuşun paçasına bir bakar mısınız abi? Bir tane bok bulamazsınız ya. Yani kuş kendini anlatıyor abi. Yani mal tezgahta kendini anlatıyor. İnşallah uçtuğu zaman videolarıyla daha daha iyi aydınlatır ki en azından insanlar bize paylaşır. Der ki kardeşim bak Mehmet Kara bu işi yapıyor. Yani abiler benim ismim Mehmet Kara. Derdi olan adam, tasası olan adam, problemi olan adam. Yani benim yayınıma bazen giriyorlar mesela birkaç tanesi. Abi şöyle oldu böyle oldu. Ben sevmem abi öyle şeyleri. Benim yayınım insanların üzücü bir yayını değil. İnsanları hayal kırıklığına uğratacak bir yayın değil. Benim yayın Mehmet Kara'nın yayını. Anlatabiliyor muyum? Benim yayınımda kuş çıkar. Ben videolu bir şekilde kuş izletirim. Kuşa 1500, 2000, 3000, 5000 neyse ağzımdan ne çıkarsa ucuza da veririm, pahalıya da veririm. Bu beni ilgilendirir. Anlatabiliyor muyum? Alan adam Mehmet Kara'yı bilecek. Satan adam Mehmet Kara olan farz et ki Ali Veli 4950 misal, onu bilirim ben. Ben Ömer'in arkadaşıymış, Ahmet'in arkadaşıymış. Ben bunlara mütaviz ettirmem abi. Kimse de benim üstümden prim yapmasın. Ben her zaman söylüyorum abi. Bu sahada herkesin gideceği yer belli. Kalacağı insanlar da belli. O da bizim için her şeyden öncesi bir sır derler ya. Yani yaza da görürüz, kışa da görürüz abiler. Bakalım sahnede kim oynuyor. Hani derler ya insan gerçekten Bu işi iyi kaliteli bir yere sürdürebilmek için gerçekten bir dünya iş yapıyormuş. Allah'ımıza hamdolsun. İnşallah çekimlerimiz daha kaliteli telefonlarla olacak. Sipariş ettik. Abiler yanlış anlamayın. Emin olun daha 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 üstleri göreceğiz. Allah'ın izniyle ama bunlar hep sizin videolarımızı beğenmenizle, abone olmamızla, paylaşım yapmanızla, destekçi olmanızla. Ya bunlar hep sizin sayenizde olacak abiler. Benim sizlerden gerçekten bak bu yayını sonlandırmadan önce sizlerden tek istediğim tek bir şey var abiler. Gerçekten söylüyorum. İstediğim tek bir şey var. Abiler öncelikle bakın yurt dışına selamlarım, sevgilerim, saygılarım olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Tek istediğim şu. Abiler şimdi bazen bana soruyorsunuz işte Almanya var mı, Fransa var mı, Hollanda var mı? Arkadaşlar, abilerim. Şimdi ben telefon numaramı söylüyorum. 0541 432 12 95. WhatsApp hakkındaki tıklayıp da orada da telefon numaramı da görebilirsin. Ve bütün yayınlarda da telefon numaram var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yurt dışının birçoğu yerine var. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Gönderim ücretleri 30 euro. Ben sadece bir kişiyle çalışıyorum. Ben 10 tane 20 tane adamla çalışmıyorum. Gerek de duymuyorum. Bir tane kardeşim var. Ebediyen de bizle beraber çalışıyor. Allah ondan razı olsun. Yani bin kere razı olsun. Gerçekten güzel de bir insan. Yani Allah razı olsun. Bugüne kadar hiç bizi kırmadı. Allah o insandan da razı olsun. Gerek kahrımızı çekti, gerek sıkıntılarımızı çekti. Ama hala ayaktayız abi. Aslan, hani derler ya, aslan ayakta dursun. Geri kalanı önemli değil. Şimdi yurt dışındaki abilerim bu videoyu kesinlikle izleyin. Paylaşımlarınızı yapın. Beğenilerinizi yapın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Türkiye'deki abilerimize de söylüyorum. Arkadaşlar ben size bir video hakkında bir konu açıklama getirmiştim. O videoda da şunu söylemiştim. Abilerim, kardeşlerim, kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bundan sonra YouTube kanalımızın her hafta birer takım hediye kuş, bazen tek de kuş olabilir, bazen havadaki kuş da olabilir, bazen damızlık kuş da olabilir. Ben bunu cani gönülden hediye etmek istiyorum. Hediye de etmemin tek bir sebebi şudur. Yani bazı insanların durumu vardır, kuş alıyordur. Bazı insanların durumu yoktur, kuşa para verecek bir zamanı yoktur ya da kuşa harcayacak bir parası yoktur. Yani sonuçta biz de bu işten evimize, çoluğumuza, çocuğumuza ekmek götürüyoruz. Abiler ben gerçekten söylüyorum, ben bu kanalı büyütmek istiyorum ama bunları sizin sayenizde istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olalım, paylaşım yapalım, beğenelim. Yani özellikle söylüyorum, TikTok'tan TikTok'tan, Facebook'tan, Instagram'dan birçoğu yerde benim ismim var. Yani lütfen rica ediyorum paylaşımlarınızı yapın, takip edin. Abiler yani paylaşmak, beğenmek kötü bir şey değil. En azından sizler de bana destek olun. Bizim sahnemiz ortada abi. Allah'ımıza hamdolsun, şükürler olsun. Gerçekten yani teşekkür ediyorum. Bu videoyu da lütfen rica ediyorum abiler. Yani elinizden geldiği kadarla yoruma açık bir insanımdır. Herhangi bir kusurum varsa özür dilerim. Bir kusurum varsa beni arayıp da uyarabilirsiniz. Çünkü ben sizler için bu videoları yapıyorum. Hani izlemeniz için, beğenmeniz için. Yani arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Bak gerçekten tek istediğim olay bu. Yani bu kanalı büyütelim, abone olalım, beğeni yapalım. Unutmayalım abiler. Yurt içine, Türkiye'ye cümleten selamun aleyküm, aleyküm selam. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bu yayını çünkü akşam çekiyorum. Saat şu an 8-9 arası. Pazar günleri ve çarşamba günleri canlı yayınım oluyor. Haftada bir defa yani her hafta bir defa bir takım hediye kuş ediyorum. Sadece beğenmeniz, yani videoları beğenmeniz, paylaşmanız, abone olmanız yeterli. Bir de hediye ettiğim kuşların yol ücretleri bana aittir. Onu da başta söylüyorum. Abiler 2, 4, 6 tane kuşumuz, 6 tane kuşumuz Belçika'ya hayırlı uğurlu olsun. Bir tane bozkirli beyaz boncuklumuz Almanya Ferhat abimize hayırlı uğurlu olsun. Emin abi videoyu izliyordur mutlaka. Sana da selamun aleyküm. Çok tatlı bir insansınız. Allah razı olsun. Almanya'ya da selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. İsviçre'ye de selamlar, sevgiler, saygılar. Yurt içine, Türkiye'ye, bütün her yer Türkiye'nin kalbinin attığı yerden Mehmet Kara olarak sesleniyorum. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen videolarımızı beğenelim, paylaşımlarımızı yapalım. Abiler hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanetsiniz. Özellikle bu videomu yurt içi ve Türkiye gerçekten yani çektiğimiz videoyu sonuna kadar izleyin, dinleyin. Allah'a emanetsiniz abiler. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'ım sağlık sıhhatler versin. Amin. İnşallah kurban olduğum Allah. Ben sizin yerinize de amin dedim. Rabbim sizleri iyi insanlarla karşılaştırsın. Hayırlı akşamlar. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın, esen kalın abiler.